Halkın Haberi programından yeni bir gündemle, yeni bir günden herkese merhaba. Ben Gül Yılmaz. Bugünkü konuğumuz Adana İl Başkan Yardımcısı Orçun Yıldız. Orçun Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk Gül Hanım. Öncelikle programınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayrıca ilk konuğunuz olmaktan da onur duydum. Çok teşekkür ediyorum. Genelde çıktığım programlar tutuyor ama sizinki de inşallah çok güzel olacak.
İnşallah. Çok teşekkürler. Orçun Bey biraz kendinizden bize bahseder misiniz?
Yani hangi yönümden bahsetmeliyim çok bilemedim ama siyaset yapıyorum. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyim. Olabildiğince hem ülkemi hem bu ülkede yaşayan o güzel vatandaşları düşünmeden edemiyorum. Ve onlar için sürekli çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda kendim için çalışma yapıyorum. Çünkü gelecek hepimizin ve bizden sonra gelecekler için. Bunu bildiğimiz sürece, bu şiarlı <laughs> ilerlediğimiz sürece her şey güzel olur diye düşünen biriyim. Kendimden bu kadar bahsetsem yeterli herhalde.
Çok güzel. Peki ana muhalefet partisi olarak kendinizi şu an iktidardaki AKP'ye alternatif olarak görüyor musunuz? Yani halk size neden oy versin?
Şimdi AKP'ye alternatif olarak görmüyorum çünkü AKP bana göre şu an yaptıklarıyla, hatta bunu artık çocuklar bile biliyor, çok kötü bir yönde ilerliyor. Dolayısıyla ilk seçimde iktidar olacağımızdan eminiz. Biz artık iktidar olmanın dışında iktidara geldiğimizde nasıl çalışmalar yapacağız? Gençler için neler yapacağız? Kadınlar için neler yapacağız? Vatandaşların daha iyi bir ülkede yaşıyoruz, gerçekten de bir şeyler değişti diyebilmesi için neler yapacağız? Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Olabildiğince sahada insanları dinlemeye çalışıyoruz. Çünkü bugün gerçek anlamda en büyük sorunumuz bana göre iletişim. Çünkü iletişim kuramadığımız için insanlar birbirinden ayrışmaya başladılar ve kutuplaşma başladı. Ne yazık ki bu iktidarın yaptığı en büyük sıkıntılardan biri de insanları kutuplaştırmak oldu. Biz bu yönde çalışmalar yaparak biz iktidara geldiğimizde bu kutuplaşmanın önüne nasıl geçeriz? İnsanları tekrardan nasıl bir araya getiririz? Ve gerçekten bu ülkede yaşayan canlılar için diyeceğim, sadece insanlar için değil. Biliyorsunuz hayvanlar da bu ülkede yaşıyor. Ormanlar da bu ülkenin ormanı, bitkiler. Biz bunlar için de neler yapabilir? İnsanların hem hayvanlarla hem bitkilerle çok barışçıl bir şekilde nasıl yaşaması gerektiğini ya da nasıl yaşayacağını sağlayabileceksek onun çalışmalarını yapıyoruz olabildiğince.
Çok güzel. Ekonomide gidişat malum biliyorsunuz Orçun Bey. Şu an mesela 200 TL 500 euro karşılığında eşdeğerde. 2009 yılında 200 TL'ye 15 kilo et alınabiliyordu ama şu an maalesef 200 gram, 250 gram sadece alınabiliyor. Bu örnekler çoğaltılabilir. Siz iktidara geldiğinizde ekonomiyle ilgili ne tür icraatlarınız olacak?
Şimdi ekonomi öncelikle en alt tabanda yaşayan insanların açlık sınırının ötesinde yaşamasını sağlayabiliyorsa evet orada ekonomi güzeldir diyebiliriz ya da bunu tartışmaya alabiliriz. Ama bugün bizim çalışanlarımız, asgari ücretle çalışanlarımız bile gerçek anlamda yoksulluk altı sınırının çok altında, açlık sınırına da neredeyse yakın bir durumda çalışıyor asgari ücretle çalışanlar. Peki emeklileri, yani emekli maaşına bakacak olursak, yani açlık sınırının çok altında yaşayan insanlar var.
Evet, 10.
Dolayısıyla burada hep bir sözümüz vardı yani parti olarak hiçbir çocuğun yatağa aç girmediğini görene kadar canla başla çalışacağız. Ama bunun için bize gerçekten güvenen insanlara, kendi ülkesini gerçekten düşünen insanlara ve hiç kimseye kendi işini bırakmadan, kendi işimi kendim görmeliyim. O sandığa gidip o oyu kullandıktan hemen sonra o sandığın güvenliğini de ben ele almalıyım. Çoluğum için yapmalıyım bunu. Çocuğum için yapmalıyım bunu. Annem için, babam için, eşim için diyen insanlara çok ihtiyacımız var.
Şimdi 19 Mart'ta <clears throat> İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı ve diploması iptal edildi. Ondan sonra özellikle Z kuşağı dediğimiz gençlik bayağı Türkiye'de protestolar başladı. Aslında ezberleri bozdu. Çünkü biz Z kuşağını masadaki bardağı kaldırmaz diye biliyorduk ama Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Bizleri de çok şaşırttı. Aslında Atatürk'ü de doğru haklı çıkarttı. Ne demişti Atatürk? Bütün ümidim gençliktedir diye. Fakat bu gençlik çocukluğundan itibaren sadece bu iktidarı gördü. AK Parti'yi gördü. Neden bu kadar baş kaldırıyor? Yani neden bu kadar isyan ediyor? Onu öğrenmek istiyoruz.
Şimdi yani bir genç düşünün ki hangi bölümde okursa okusun işsiz kalma olasılığının %90'ın çok üstünde olan bir ülkede yaşıyor.
Sizce?
Bir genç düşünün ki insanlarla iletişim kurarken kendi ifadelerini, kendi düşüncelerini net ifade edemiyor.
Evet.
Ve bir genç düşünün ki okulda karşı sırasında oturan çocuğun yaptığı hiçbir şeyi yapamıyor. Sınava hazırlanıyor ama sınava çok daha ayrıcalıklı insanlar çok daha ayrıcalıklı bir şekilde hazırlanıyor. Yani her konuda eşitsiz bir ortamda yaşayan gençlerden bahsediyoruz. Bugün sosyal medya çağında yaşıyoruz. Artık haberler o kadar hızlı yayılıyor ki her genç açıp telefonundan Amerika'yı da görebiliyor, Avrupa'yı da görebiliyor. Orada kendi yaşıtının nasıl yaşadığını da görebiliyor.
Evet.
Düşünün bu genç gece yatarken izlediği bir Reels videoda Amerika'da aslında kendinin yapmak istediği şeyleri ve çok iyi yapabileceği şeyleri başka bir gencin yaptığını ve bunun için hiç zorlanmadığını, aksine bunun bir hayal değil, normal yaşamın koşulları olduğunu gördüğünde Nasıl uyuyabiliyor? Sabah kalktığında depresif olmadan ailesine nasıl günaydın diyebilsin? Ya o yüzden gençlerin bugün yaptıkları çok normal. Çünkü gençler umutsuz. Gençler kendi gelecekleriyle alakalı, ülkesindeki yaşananlarla alakalı sürekli huzursuz. O yüzden gençleri ayrıca dinlemek gerekiyor. Gençlerle ilgilenmek gerekiyor ama başta gençlere bir ekosistem oluşturmak gerekiyor. Hani kuşaklar arası farklılıklar vardı eskiden. Bu her zaman olacak. Her zaman olacak. Siz Z kuşağı dediniz.
Evet.
Alfa kuşağı yetişiyor şu anda. Ama buradaki gençler